Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Saat 12'yi 10 geçiyor telefon saatine göre. Şimdi gün ortasında size şöyle birkaç bilgi vermek istedim. Özellikle PL Tur, Ahgaz, Birikim Varlık, bunlarda biraz oynamalar var. ÖZSUB ve Alfas zaten 2 gündür eksilerde. Şimdi Tera'dan bahsetmeyeceğim. Tera'da 14,5 milyon lot şu anda hala bekliyor. Tavanda bekleyen lot sayısı Tera'nın 14,5 milyon lot.
Sisteme vermiş oluyor.
Aracı kurum dağılımına da bakalım hemen.
Ukrayna lideri.
Bir dakika, Tera gelmedi. Tamam, birazdan bakarız. PL Tur'a bakalım arkadaşlar. Şimdi PL Tur'da gördüğünüz gibi tabanda, hep tavan demeye alışmışız. Tabanda 10 milyon lot var. Sağ üstten de gördüğünüz gibi 10 milyon lot tabanda var. Alışlar da var. En altta görüyorsunuz zaten. 10 milyon lot tabanda bekliyor. Yani bu aslında ne demek oluyor? 49,5 milyon lot var. 50 milyona yakın lot var. Bunun %20'si tabana girilmiş. Yani %20'si tabana girilmiş arkadaşlar. Çoğu kişi şu an satmayı bekliyor ama satamıyor maalesef. Paniklemiş durumda herkes gördüğümüz kadarıyla. Yani 50 milyon lot var zaten, %20'sini tabana yazmışlar. Şimdi detaya da baktığımız zaman, hatta şöyle grafiğine bakalım ilk önce. PL Tur'da aracı kurum dağılımını gösterelim hemen. Bugün alan kısımda İş, Ziraat, Garanti, Vakıf, AK var. Satan kısımda da A1 Kapital var, Deniz var, İntegral var. Yani bu A1 Kapital, İntegral, Marbaş, Info, bunların hepsi biliyorsunuz ki kolokasyonla almışlardı. Ve bugün bu aldığı lotları veriyorlar arkadaşlar, satıyorlar. Alan kısmı zaten gösterdik size. 10 milyon lot da şu anda tabanda bekliyor. Şimdi birikim varlığa bakalım. Birikim varlıkta da birkaç bir şey göstereceğim size. Birikim varlık 1 milyon 400 bin lot şu anda tavanda bekleyen emir sayısı var. 376 milyon bir işlem hacmi olmuş. 11 milyona yakında lot satılmış olarak gözüküyor. Şimdi grafiğini gösterelim size.
Şimdi grafikte bugün şimdi birikim varlıkta şu grafikten de gördüğünüz gibi 3 kere bozmuş. Saat sabah 10'da şurada bozmuş, 11.15'te ve 11.40'da 3 kere bozduğunu görebiliyoruz birikim varlığın. Burada tabi alımlar da gerçekleştirildi. Aracı kurumda da alan kısımda deniz var. Yüklü miktar, iş var, garanti, Osmanlı, Ziraat diye devam ediyor. Satan kısımda da bakın görüyorsunuz Oyak, Info, A1 Kapital, Tera, Tacirler. Bu birikimde de satan kısımda gene kolokasyon yöntemiyle Info, A1 Kapital, Tera var. Bunlar da satışlarını yapıyorlar. Tacirler var. Gördüğünüz gibi. Bugün 3 kere tavan bozdu arkadaşlar. Grafikten de görüyorsunuz. Tavanda da 1 milyon 400 bin lot var. Ahkaz'a bakalım. Ahkaz'da da bugün tavan oldu, taban oldu. Mesela biraz önce Ahkaz tavandı. Şimdi tekrardan bozmuş. Bugün en düşük 91.10'u görmüş. En yüksekte 96.55, yani tavanı görmüş. Tavan fiyattaymış. 1.9 milyarlıkta bir işlem hacmi var. 20 milyona yakında bir işlem adedi var. Lot satılmış olarak gözüküyor. Aracı kurum dağılımında da alanlarda iş var, vakıf var, yapı kredi var. Satanlarda da Global, Deniz, QNB Finans, Halk, bunlar da satan kısımda. En son kez de Tera'yı göstereyim. 14,5 milyon şu anda tavanda bekleyen emir var arkadaşlar. 3 milyon işlem hacmi var Tera'da da. 223 binde lot satılmış olarak gözüküyor. Aracı kurum dağılımında da tacirler, Marbaş var alanda, satanda da Gedik, Deniz, Ziraat var arkadaşlar. Evet, Alfas %7.61 eksi de, ÖZSUB %7.88 eksi de. Onları da daha sonra anlatırız zaten. Kanala abone olarak destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Bizleri izlemeye devam edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.